Fatih Altaylı, sorun ticaret değil, çok yüzlülük. Bir yandan İsrail karşıtı bir tavır alıp, bir yandan İsrail ile ticareti sürdüren iki yüzlü tavır, iktidarın canını yakmaya başlayınca peş peşe izahatlar gelmeye başladı. Hele hele bir de bu ticareti yapanların iktidara yakın iş adamları, hatta iktidar ortaklarının üyesi, milletvekili, yöneticisi kişiler olması ve en nihayetinde bir kamu kuruluşu olan ve Türkiye Varlık Fonu'na bağlı Eti Maden'in de İsrail'e mal sattığının ortaya çıkması, milleti iyiden iyiye çileden çıkarınca en sözcüler bile devreye girdi. Türkiye, İsrail'e karşı en fazla tepki gösteren ülkeymiş. Gazze'ye en fazla destek veren ülkeymiş. Filistin meselesini en fazla gündemde tutan ülkeymiş. Doğru, bunlara bir şey diyen yok ki zaten. Sorun tam da burada. Bir yandan sözlü tepki gösterip, diğer yandan işi götürmek eleştiri konusu olan. Halka açık bir şekilde İsrail'e sövüp, sövdürüp, halka kapalı biçimde İsrail'in ne ihtiyacı varsa tedarik etmeniz. Hadi özel sektöre sizden yana da olsa, iktidara yakın da olsa karışamıyorsunuz dediniz ve biz de inandık. Peki Cumhurbaşkanlığına bağlı Türkiye Varlık Fonu'nun kontrolündeki bir şirketin İsrail'e en stratejik madenimiz dediğimiz ve askeri alanda ısıya dayanıklı zırh yapımında da kullanıldığını bildiğimiz bor satması neyin nesi? Hadi onu da yaptınız. Peki ya bu durumu protesto eden türbanlı bacalarınızın durumu ne olacak? Onlara ters kelepçe takıldığı sırada iktidarda başka bir parti, Cumhurbaşkanlığı makamında Demirel ya da Sezer olsaydı ne derdiniz? Nasıl bir kıyamet koparırdınız? Hepimiz biliyoruz değil mi? Tek ayak üstünde yakalanmış bir haliniz var. Bu durumu laf kalabalığıyla boğuntuya getirmeye çalıştığınızı siz de biliyorsunuz, biz de. Emin olun benim derdim İsrail'e mal satmanız falan değil. Sorun çok yüzlülüğünüz. Mazlumu sokağa döküp mağrurla ticareti yürütmenizi, iki yüzlülüğünüze, insanlara kendinizi olmadığınız bir şeymiş gibi göstermeniz ağrıma gidiyor. O gün kantarın topuzu kaçmıştı, şimdi de siz kaçırdınız. Yargı dağıtan bir insanda hiç kuşkusuz bulunması gereken en önemli özelliklerden biri bir karaktere sahip olmasıdır. Ve bugün Türk futbolunun bu hale gelmesindeki en büyük neden hakemler ve bu hakemlerin karakter sorunlarıdır. Olayın başlangıcı da bugüne değil, düne gider ve bugüne doğru katlanarak artar. İlk mesele televizyonlardaki hakem eleştiri programlarıdır. Görevi bırakan hakemler kendilerini hemen bir televizyon kanalına atıp hakem yorumu yapmaya başlarlar. Kendi hakemliği sanki çok matah, çok kusursuzmuş gibi al ileri sar geri genç meslektaşlarını doğramaya, insan içine çıkamaz hale getirmeye, büyük maçlara titreyen bacaklarla çıkmasını sağlamaya başlarlar.
Kendi yedikleri bokları unutup millete talkın vermeye başlarlar. Hatta bazen biri yetmez, kamera karşısına sebilhane bardağı gibi dizilip sanki aya roket yollayacakmış edası ile abuk sabuk ve en az kararları kadar güvenilmez yorumlar yapmaya başlarlar. Ama asıl sorun faal hakemlerdedir. Ve bugün bunu çok net görüyoruz. Bunca eleştiri, bunca hakaret, bunca güvensizlik söylemlerine karşın hakemlerden çıt yok. Ne bir söz, ne bir eylem. Yahu biri de çıksın, siz bize güvenmiyorsanız biz size hiç güvenmiyoruz. Maçlarınızı falan yönetmiyoruz. Hadi gidin kendinize hakem bulun desin, değil mi? En azından iki hafta maçlara çıkmıyoruz diye bir tepki gösterin. Çok mu zor? Zor değil ama karaktere gerektirir. Karakter de yok, çıt da yok. Bırakın onu, burnunun ortasına yumruk yiyen, yerde tekmelenen hakem, bıraktım hakemliği diyor, iki hafta sonra sahada düdük çalıyor. Siz böyle birine, böyle bir karaktere güvenir misiniz? Meslektaşları dayak yediği hafta hiçbir şey olmamış gibi maça çıkan diğer hakemleri adam yerine koyar mısınız? Adam yerine koymadığımız adamın yönettiği maça güvenir misiniz? Bu kadar basit işte. Futbolcu da, yönetici de karaktersizi görüyor, tanıyor ve takmıyor. Peki ya federasyondaki hakem çeteleri? Başkanlar değişir, çeteler değişmez. Zannedersin mafya. Baba oğul hepsi orada. Bir tek kutsal ruh eksik. Hanedanlık kurmuşlar. Zannedersin muazzam hakemlerde de oğulları da o yoldan gidecek. Kimse bu rezillere dönüp ulan edepsizler. Collina hakem değil miydi? Onun oğlu niye hakem olmadı da siz yedi sülale Türk futbolunun başına çöktünüz diye sormaz. Zavallının biri federasyon başkanı atanır. Pardon, seçilir. Gider bu pisliklerin kucağına oturur. Zanneder ki M H K başkanını değiştirince bu iş olur. Bu çete oradayken bu hakemlerle Türk futbolu anca bu kadar olur. Ha bir de yabancı hakem danışmanları var federasyonun. Her şey gibi onlar da ikinci sınıf. Bak Ukrayna Federasyonu kendi hakemlerinin başına Collina'yı getirmişti. Çağırsanıza Collina'yı. Bakın bakalım şımarık kulüp başkanlarına da rezil hakem çetelerine de neler yapıyor. Ne zaman insan oluruz? Arife'nin bayram anlamına gelmediğini anladığımız zaman.